İddaa Tahminleri kanalından merhaba arkadaşlar. Ben Baryo. Bu videomuzda 4 tane karşılaşmanın analizini sizlerle paylaşacağım. Sizlerden de tabii beğeni ve maçlar hakkındaki yorumlarınızı videonun altındaki yorumlar kısmında bekliyoruz. Çarşamba günden bir maçımız var. Perşembe günden de 3 tane maçımız olacak. Burada anlatacağım. Ana tercihler dışında da yine birçok tercihi söyleyeceğim. Özellikle çarşamba günkü maçta. Onları da dikkatli bir şekilde dinlersiniz videonun sonuna kadar. Sizler için hem canlı hem de maç önü yüksek güven tercihlerini paylaşmaya çalışacağım. Herkes hazırsa analiz kısmına hızlıca geçelim. Bu sırada herkes beğenisini yapabilir. İlk maçımız tabii günün en önemli karşılaşması olacak. Çarşamba günü Real Madrid Arsenal. İlk maçta Real Madrid adına çok bir skor. Declan Rice'ın mükemmel golleri. Sonrasında gelen 3. golle Arsenal ilk maçı 3-0'la geçmişti. Tabii Real Madrid burada yani turu geçmeye mutlaka hedefleyecektir. Yani dünyanın en büyük kulübü bu tarz geri dönüşlere zaman zaman yapmış bir takım ki bu sene de birkaç defa yapmışlardı. Ancak savunmada da sıkıntısı olduğunu biliyoruz Real Madrid'in ki bu maçta sürekli ön alanda oynaması lazım, sürekli baskı kurması lazım. Çok fazla kaleye denemesi gerekiyor. Real Madrid'in çok yıldız oyuncuları var. Arsenal bu maçta nasıl oynayacak? Arsenal tabii ki de bir kontratak futbol oynayacağını düşünüyorum. İlk maçın avantajıyla birlikte biraz daha defansta bekleyebilirler. Orta sahada bekleyebilirler. Kazanacakları toplarla, hızlı adamlarıyla kanatlardan gelecek bir Arsenal izleyebiliriz. Tabii bunu maç boyunca olacağını çok düşünmüyorum. Arsenal en fazla 8-9 defa belki kaleye gidebilir maksimum ama Real Madrid'in sürekli ön alanda oynaması lazım. Maçın gidişatı anlamında da dediğim gibi Real'in sürekli baskılı bir futbol oynaması gerekiyor. İlk yarı gol atması lazım ki ve yememesi lazım. İkinci yarı belki 2-3'ü atacak. Hani böyle dakika 70'te 2-0 olursa mutlaka 3. golde hedefleyecektir. Burada tabii biraz daha çok alışık olmadığımız bir tercihe de gideceğiz bu maçta. Real Madrid'in kaleye en az 21 tane şut çekeceğini ben düşünüyorum burada da. Onun da 1.50 oranı var. Türkiye'de de açık Real Madrid toplam şutlarda 22 defa kaleye bulur diye düşünüyorum. Güzel bir tercih. Ekstra olarak tabii ki de bu maçı geçtiğimiz haftada takip etmiştik ve aslında bu söyleyeceğim tercihleri geçtiğimiz hafta kararlaşmıştım. Real Madrid 3-0 mağlup ne yapacak? Dediğimiz gibi ön alanda sürekli kanatları kullanacak, çok fazla şut çekecek ve çok fazla korner kullanacağını düşünüyorum. Sadece Real Madrid'den bu maçta 10 tane korner bekliyorum. Tabii burada baremler 6.30'dan başlıyor. Yurt dışından dinleyen arkadaşlar için 6.5, 7, 7.5, 8, 8.5, 9, 9.5 üstüne kadar böyle 7-8 tane korner tercihinin Real Madrid adına geleceğini ben düşünüyorum. Bunlar tabii maç günü takip edeceğin seçenekler. Dediğim gibi Real'in tek başına en az 10 tane korner kullanacağını düşünüyorum. Bu şekilde maçı takip edebilirsiniz. Bakalım maç nasıl geçecek? Real Madrid bir geri dönüşe imza atabilecek mi yoksa Arsenal güvenli futboluyla turu geçecek mi? Hep birlikte maçı da takip edeceğiz. Tercihlerimizi Real Madrid en az 22 defa kaleye toplam şut çeker. İsabetli veya isabetsiz hepsi sayılıyor. Tabii ki de 90 dakika üzerinde bu tercihi geçerli ve Real Madrid'in en az 10 korner kullanması, yani takımı 6-6.5 7 bu şekilde üst baremleri de takip edebilirsiniz. İkinci maçımız Suudi Arabistan'dan olacak. Çok fazla takip ettiğimiz bir takım El Şabab. Burada tabii Fatih Hoca'dan da kaynaklı çok fazla takip ediyoruz. Genelde bize çok kazandıran bir takım olduğunu da söyleyelim El Şabab'ın. Son dönemde de çok formdalar. Özellikle iç sahada oynadığı maçlarda iyi performans olduğunu biliyoruz. Son 9 maçın 8 tanesini kazandı. Diğeri zaten orada son dakika kaybetmişlerdi. Şimdi El Akdot takımı küme düşme potasına deplasman takımından bahsediyorum. Bu maçta mutlaka puan veya puanları hedeflemesi lazım ki onlar da deplasmanda çok tabii zorlanan bir takım olduğunu da görürüz. Hücumda iyi olan takımlarla oynadığı maçlar gollü geçiyor. Yine burada da ben gollü bir karşılaşma bekliyorum. Fatih Hoca'nın takımını zaten El Şabab'a ev sahibine çok fazla takip ediyoruz. Hücumda çok iyi oyuncular var. Gole yakın bir takım olduğunu söyleyelim. Deplasmandan da aslında bir gol bekliyorum. El Şabab'dan da 2 gol beklediğim için minimum bu maçta 2.5 üstü güzel bir tercih olarak ön plana çıkıyor. Sizler de bu şekilde takip edebilirsiniz. Evet, üçüncü maçımız UEFA'dan olacak. UEFA Avrupa Ligi. Geçtiğimiz hafta Lyon Manchester maçı tercihimiz vardı. Burada 2-2'lik bir beraberlik izlemiştik. Biz de maç sonu 0'ı önermiştik. Lyon'un son dakika attığı golle tercihimiz kazanmıştı. Tabii ki de bu maçın da yine yüksek tempoda ve her iki takımın da turu geçme amacı olduğu için tempolu futbol bekliyorum. Lyon deplasmanlarının belki de şu an Avrupa'da en tehlikeli takımı. Çok hızlı oyuncuları var kanatlarda. Bu maçta atacakları ilk gol Manchester'da daha çok hücumda teşvik edecektir diye düşünüyorum. Manchester'ın ligde zaten çok fazla bir amacı kalmadı. Evet, çok güvenilir bir takım değil Manchester ama bu maç artık bir hedef maçı. Hem oyuncular için hem teknik direktör için hem kulüp için bir hedef maçı olduğunda söyleyelim. Son lig maçına Newcastle'la 4-1 mağlup olmuştu. O maçta zaten 4-5 tane as oyuncusunu oynatmayan bir Manchester vardı. Tamamen Lyon maçına odaklı gelecekler. İç sahada bu anlamda konsantre olacak bir Manchester'ı göreceğiz. Lyon'da dediğim gibi deplasmanları tehlikeli takımı. O yüzden bu maçta karşılıklı gol var. Güzel bir tercih olduğunu söyleyelim. 1.50 civarında bir oranı var arkadaşlar. Sizler de bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Manchester Lyon maçında karşılıklı gol varı bekliyorum. Bu maç sanki böyle uzatmaya da gitme ihtimali var. Böyle 1-1'ler, 2-2'ler yine olabilir. Hani maç sonu 0'da ekstra yüksek oranlı bir tercih olarak takip edilebilir arkadaşlar. Dördüncü maçımız yine UEFA'dan olacak. UEFA'da Lazio Bodo Glimt maçı. Geçtiğimiz hafta Bodo ilk maçı 2-0'la kazanmıştı. Zaten Lazio'da çok fazla imkan, şans verdiklerini görmemiştik geçtiğimiz haftaki maçta. Tabii ki de ilk maçın bir avantajı olacak. Bodo'da aynı Arsenal gibi ilk maçta anlattığım gibi biraz daha orta sahada bekleyecek, defansta bekleyecek, kapacağı toplarla etkili olabilir. Lazio bu maçta çok baskın olacak taraf. Tabii Lazio Hafta sonunda Roma maçında da biraz efor da sarf ettiler. Roma maçı derbi maçıydı İtalya'da. İtalya'da da inanılmaz bir yarış var. İlk 5'i, ilk 6'da inanılmaz bir yarış olduğunu söyleyelim. Lazio için de bu maçın bir hedef maçı. Bodo dediğim gibi biraz daha kapanacak burada. Ancak ben Lazio'nun iç saha performansına, oyuncuların isteğine, teknik direktörün üstüne güveniyorum. İtalyan takımları her zaman burada bir farkını koyabilir bu tarz turlarda. O yüzden bu maçta Lazio'nun en az 2 golünü bekliyorum arkadaşlar. Bu da yine 1.40'a yakın bir oranı var. Güzel bir oran maç önü için. Artık maçlar zorlaşıyor. Çeyrek final, yarı final maçları derken o yüzden zor maçlar olduğunu söyleyelim. Ancak Lazio'dan 2 golü ben bekliyorum. Lazio'nun hücum hattına güveniyoruz. Ekstradan tabii bu maç hakkında da Real Madrid maçında olduğu gibi Lazio'nun da çok fazla korner kullanacağı bir karşılaşma olabilir arkadaşlar. Burada Lazio'nun 8 korneri, 9 korneri, takım olarak 7 kornere mutlaka maç önü yurt içinden, yurt dışından dinleyen arkadaşlar için mutlaka değerlendirmesi gereken bir seçenek. Lazio gol ararken sürekli hücum eden bir takım. Hücum eden bir takım, ekstradan da kanatları çok fazla kullanan bir takım olduğunda görürüz Lazio takımının. Genel maçlarda da benim korner anlamında çok fazla takip ettiğim bir takım olduğunu söyleyeyim Lazio adına. Özellikle geride olduğu maçlarda, yani beraber olan maçlarda çok fazla korner kullanıyor. Bunun son Roma maçında da ekstra görmüştük. Lazio'dan da en az 8-9 tane korner bekliyorum. Ekstra onu da takip edebilirsiniz. 4 tane maçın analizini yaptık arkadaşlar. Kısaca tekrar üstünden geçmek gerekirse Real Arsenal maçında ilk maç önü tercih olarak alternatif tercihe gittik. Karşılaşma özel bahisleri kısmında Real Madrid en az 21 şut çeker tercihi var. En az 21 şutunu bekliyoruz. Ancak burada dediğim gibi korner bahisleri çok çok değerli. Real Madrid adına 7 korner, 8, 9, 10 korner kullanacağını düşünüyorum. Maç boyu yüklenecek bir Real var. Şabap maçını değerlendirdik. O da güzel, keyifli geçmesini bekliyoruz. Manchester maçı, o da çok keyifli maç. Yine karşı gol varı değerlendirdik ve Lazio'nun da son olarak 2 golünü bekliyoruz. Ekstradan tabii günün short video kısmında da ekstra tercihlerimiz olacak. Maç günü onu da shortlar kısmında takip edebilirsiniz arkadaşlar. Sabitlenen yorumlarda Telegram grubumuzun da linki mevcut. Oraya da katılarak hem futbolda hem basketbolda maç önü ve canlıda olan tercihleri hep birlikte takip edebiliriz. Orada da sizleri bekliyoruz. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Videoyu şu ana kadar dinleyen arkadaşlarımızdan beğeni atmayanlardan beğenileri rica ediyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.